Evet arkadaşlar. Güzel bir Arap yavrumuz başlıyor. Haydi düzle. Çok adetli olacak ama çok tüylü arkadaşlar ya. Evet, günaydın arkadaşlar. Sabahın erken saatlerinden herkese hayırlı cumalar, bugün cuma. Hayırlı sabahlar. Vallahi böyle ufaktan ufaktan uçurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Yukarıyı bırakıp aşağı saldıran yavrular var. Hem onları çekeyim dedim, hem uçanların son hallerini görelim. Hem de ilgi ve alakanıza teşekkür ederim. Bayağı yavrular azaldı arkadaşlar. Çok sağ olun. Yine almak isteyen, ihtiyacı olan, kuş sahiplenmek isteyen dostlar olursa yardımcı olurum arkadaşlar. Sabah erken saatlerde İzmir'de kuş uçuyor. Onun dışında uçmuyor. Zaten uçurduğumuz kuş bayağı yüksek uçuyor arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım ama yakalayabilir miyim? Evet, yakaladım ama gerçekten çok uzakta. Öyle anlatayım. Vallahi değerli dostlar, kuşlarınıza dikkat edin. Çiçek çok fazla. Bundan sonraki hastalıkta vallahi ornitologların dediğine göre kanatlı hayvanlar üzerinde çalışma yapan insanların göz sulanması çok fazla olacak diyorlar arkadaşlar. Ağustos ayında. Ağustos'un on beşinden sonra. Çok dikkatli olun. Kuşlarınızın suluklarını çamaşır suyuyla mutlaka yıkayın. Yemliklerini yıkayın arkadaşlar. Hiç üşenmeyin. Vallahi biz iki yüz tane suluk yıkıyoruz arkadaşlar. Çok zor oluyor ama yıkamak zorundayız. Yoksa bu iş başka yere sarar. Kuşları hastalandırmayın yani. Size tavsiyem o değerli dostlar. Kuş çünkü kendi kendine kendini toparlar. Anca kendi kendine yapar. Siz de buna dikkat ederseniz kuşlar için çok iyi olur değerli dostlar. Kuşumuz biraz uçsun bulutta şimdi. Abone olalım, yorum yapalım, like atalım. Sosyal mecralarda kanalımızı paylaşalım arkadaşlar. Kanalımızın biraz daha yükselmesini istiyoruz. Siz değerli takipçi ve dostlarım buna yardımcı olacağını biliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Kuş bulutta geziyor, geçsin biraz. Hırsını atsın, aşağı geldiğinde birkaç çekim yaparız. Birkaç tane daha var öyle. Onları da çekeceğim bugün. Gerçekten sahiplenmek isteyen olursa kuş arkadaşlar, çok güzel son yavrular var elimde. Alıp uçurmanızı tavsiye ederim şiddetle. Bunlar da uzun zamandır arkadaşlar yavru almadıklarımız böyle. Bu dönemde birer takım yavru alıyorum hepsinden. Ondan sonra ayırıyorum zaten genelde. Vallahi değerli dostlar, Arap takkalıyı kaldırdık ama bulutun içinde kayboldu, bekliyoruz. İnanılmaz gezen bir kuş da, dur bakalım. on beş dakikadır yok, bulutun içinde kayboldu.
Vallahi değerli dostlar, yarım saat oldu. Arap takkalı yok ortada. Ya aldı bilmiyorum artık. Ya da takıldı bir yere. Ya düştü bilmiyorum ama yani düşecek de bu kuş değil. Teke aldım çünkü iki gündür. Çok yüksekteydi, kayboldu. Herhalde ortalıkta görünmüyor. Ben bir yavruları kaldırayım. Aferin. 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 Hiç elini sürmeyeceksin arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sopayı şöyle gördün mü? Eğitim şart. Gel bakalım. Gel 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 gel. Sen gel sen. Heh. Vallahi bu kuşları bir haftadır uçuruyorum arkadaşlar. Bir hafta on gündür iyi uçuyorlar. Adetlenmeye başladılar. İçlerinden sıyrılanlar var. Birkaç güne iyi kuşlar teki alırım. Suratlı kuşlar var içlerinde. Hep beraber seyrederiz arkadaşlar. Şimdi bunlar bir yükselsinler inşallah. Buralarda bir yerde geziyordur yukarıda. Uçmayı seviyorlar sökülürken tabi bilmiyorum ama. Bakalım, aferin. Birkaç güne kadar güzel kuşlar seyrederiz arkadaşlar. Allah nasip ederse. Adetli başlayanlar da var. Çevirenler de var. Bel kıranlar da var. Biraz daha şöyle güçlensinler istiyorum Eylül'e kadar ki. O yüzden bazılarını teke almıyorum ama bu Arap artık kendi kendine bayağı bir teke bindiği için devam etmiştim arkadaşlar. Yavruyken ne kadar havada tutarsanız arkadaşlar, ekeyken o kadar performans alırsınız. Nokta yani. Bunu söyleyeyim size dostlar. Yavruyken ne kadar havada olursa kuş, ekeyken o kadar büyük performans alırsınız. Değerli dostlar söyleyeyim. Bu sizinle alakalı bir şey. Performansını yüksek tutmak istiyorsanız kuşu mutlaka ekede havada tutmalısınız arkadaşlar. Mutlak surette hem de. Aferin sana Bir dumanlı kirli var aslında. O da teke bindim ben diyor da ben müsaade etmiyorum. Şöyle bir iki hafta daha uçsun arkadaşlar. En az ki ayın vallahi arkadaşlar Arap geldi biliyor musunuz? Lan helal olsun sana kuş be. Geziyormuş vallahi ya, var ya, helal olsun be kuş sana. Vallahi helal olsun. Çok mutlu oldum şu an. Bakın arkadaşlar. Bravo be sana kuş. Vallahi geldi arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Vallahi biraz tırstım yarım saat geçince, ne yalan söyleyeyim. Normalde aslında beklerim ama bu kuşu çok seviyorum. Eğer yukarıdaysa aşağı gelsin dedim. Geldi arkadaşlar. Demek ki çok üstteymiş. İyi tamam, uç kuşlarla bugün sorun yok. Çok mutlu oldum. Şimdi inmeye yakın bir daha çekerim arkadaşlar. Bakın dumanlı kirli atıyor arkadaşlar. Aferin. Muhteşem bir kuş olacak arkadaşlar, söyleyeyim. Aferin sana be. Aferin sana be kuş. Geç hadi bakayım yerine. Aferin. Hayır, hedefe. İçeri yok. Hedef. Önce hedef. Çık hedefe. Aferin. Hadi. Önce hedef biliyorsun. Bizde ne var? Önce hedefe konacaksın. Aferin. Hedef terbiyesi çok önemli arkadaşlar. Bir kuşa yani hedefin sağına soluna da düşse bir iki metre mutlaka kuş arkadaşlar bu şekilde performans vermesi için, yani hedefine oyundan sonra inmesi için bunu yapın arkadaşlar. Bayağı bir yüksekteydi. Çok yorulmuşlar. Aferin size. Diğerleri halen yukarıdalar. Çalışıyorlar bakalım. Bu sene dumanlı kirli çakmaklı gök senesi arkadaşlar. Bu kuşlardan uçuracağım, hızlılardan. Geçen sene çok büyük performans aldım onlardan. Şu an devam ediyorum. Haydi bakalım. Aferin size. Evet dostlar, alçaldılar bakalım. Arap takkalı da alçaldı. Evet aldı. Dedim ya size çok güzel başlamıştı diye ama işte kuşlarla olduğu için arkadaşlar birkaç gün sonra bir tek çekimini yaparım. Şimdi yükselecek bak, onlardan ayrılır. Hadi. Aferin. İniyorlar. Aferin. Hadi Arap takkalı. Aferin kuzuma. Aferin sana bir kuş. Evet. Demek ki buluttaymış arkadaşlar. Bir saate yakın uçtu ama tabii performansını çekemedik. Kuş kaldırdım korkudan. Videoda siz de görürsünüz. İnanılmaz derecede yorulmuş zaten. Şöyle bakarsanız.
Arkadaşlar tabii teke aldığım birkaç tane daha var. Bu da çok beğendiğim suratlı bir kuş. Müthiş bir kuş olacak ama <coughs> şimdi bir boş yapıyor. Teker teker hepsinin videosu gelecek. Çalışkan bir kuş, suratlı bir kuş daha uçuruyoruz. Arap takkalı sağ salim geldi çok şükür. Evet değerli dostlar, çok teşekkür ederim İlgi ve alakanıza. Evet yine geldi. Aferin. Çok pratik bir kuş olacak bu. Ama şimdi değil daha. İlk teki. Değerli dostlar lütfen kanala abone olun, yorum yapın, like atın. Bir dahaki videomuz arkadaşlar çok güzel olacak. Ee, çiçek çıkan kuşun üzerindeki çiçeği hızlı bir şekilde nasıl kuruturuz? Ne gibi şeyler kullanmamız gerekiyor? Bunları size anlatacağım arkadaşlar. Ve göstereceğim. Ee, bir dahaki videomuz o içerikte olacak. Tabii yine performans kuşu uçarsa e, onu da çekeriz arkadaşlar. Bugün Arap kalpaklıyı çekmek istedim ama yarım saat kırk dakika gelmeyince kuş kaldırdım altına. O da sonra geldi. Birkaç fişek tuttu. Birini çektim, çekemedim. İyi oldu gelmesi ama. Çok tüyde. İnşallah Eylül ayında çok güzel kuşlar zaten seyredeceğiz nasip olursa. Herkes Allah'a emanet olsun. Saygı ve sevgiyle kalın arkadaşlar. Yani teke aldım üç dört tane kuş. Birkaç haftaya hepsi kendini belli eder. Mesela bu Arap çok beğeniyorum. Yeni teke aldım, altına kuş koydum. Bir boş bir boş yapıyor ama çok tüyde. Tabii taklayı falan vuramıyor tüyden. Arkadaşlar tekrardan hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Saygılar, sevgiler.